Bir şey göstereceğim. Bu benim cüzdanım ha. otuz liram var. Şu ödememiş faturalarım. Harbi olalım. Sen söylemezsen ben söylemezsem bunu kim söyleyecek? Gerçeğe konuşalım. Ekonomi. Ne ekonomisi ya? Öyle bir şey kalmadı kardeşim. Kimse kimseyi kandırmasın. Elhamdülillah Müslümanım dediler. Bizi kandırdılar. Ben konuşmazsam, sen konuşmazsan, bu konuşmazsa, o konuşmazsa bize yapılan az kardeşim az. Dürüst olacaksın. İnsanları kandırmayla bir yere varamayız. Ben Osmaniyeliyim. Devlet Bahçeli'nin memleketindenim. Bir daha ne M H P'ye ne A K P'ye oy verirsem bu elim kırılsın. Allah beni kulluktan silsin. Neymiş? Vatanımı satmayacağım. Ben vatanımı sat. Bu benim faturam, ödeyememişim dört aydır. Daha gelmişsiniz ekonomi. Ekonomi diye bir şey yok. Kimse kimseyi kandırmaz. Şimdi gelip de bana milliyetçilik, vatan sevdası, memleket sevdası. Geçin abi bunları. Hepsi oyun bunların. Balıkları yemle, insanları yeminle kandırdılar. Gerek yok bazı şeyler.